Hadi gidelim evlat.
Buralar niye siyah böyle? Kömür falan filan. Emirler. Buluşma noktasını tarayan kızı bir sonraki güvenli noktaya götürmeden önce askeri müdahale olmadığından emin olun. El yazısı. Kızın sağlıklı olduğundan ve iyi beslendiğinden emin olun. Onun güvenliği her şeyden önemli demişler.
Şuna bakın.
Kolunda ateş böceği logosu var. Ya oraya varınca hepsi ölmüş olursa?
Herkes ateş böceği.
Olmazlar.
Ama nereden biliyorsun?
Biliyorum işte. Bak, sorun çıkmayacak.
Peki tamam.
Umarım.
Mantıklı olan da burası zaten. Dikenli telden geçemeyiz diye düşünüyorum.
Hadi bakalım. <clears throat>
Evet.
İşte geldik. Son düzlükteyiz Tess.
Son düzlükte tökezleyeceğiz büyük ihtimalle.
Haberiniz olsun ama ben yüzemiyorum.
Sağ taraf daha sığ gibi görünüyor. Gel hadi.
Marley iyi ki de sizi tutmuş.
Nasıl yani?
Para karşılığı yaptığınızı biliyorum ama... Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Yerler niye siyah lan? Afyon mermeri mi? Ne bu? Anlamadım. Siyah mermer falan oluyor ya böyle. Granit miydi o, pardon.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Şimdi ne yapacağız?
Ne yapıyorsun Tess?
Tanrım. Belki bir haritaları vardır.
Ya öldü lan.
Nereye gideceklerine falan bakarız.
Daha ne kadar devam edeceğiz?
Ne kadar gerekirse işte.
Laboratuvar nerede?
Hiç söylemedi ki batıda bir yer olduğundan bahsetmişti.
Ne yapıyoruz biz Tess? Halimize bir bak.
<laughs> Sen ne bilirsin ki? Söylesene.
Daha mantıklı biri olduğunu biliyorum.
Hadi ya. Bizler kötü insanlarız Joel. Uzun zamandır bokun içindeyiz.
Biz hayatta kalıyoruz.
Kızı götürürsek...
Yeter artık Tess. Olmadı işte. Hadi eve gidelim.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Son duraktayım.
Ev mi kaldı be?
Yani?
Er ya da geç kayaya çarpacaktık.
Sen ne saçmalıyorsun?
Yapma! Bana dokunma.
Ah siktir. Hastalık kapmış.
Joel.
Göster.
Böyle olsun istemiyorum.
Göster hadi.
Hadi be.
Yok artık. Ah.
Tüh. Oldu mu? Kolunu getir. Bu 3 hafta önceden. Benim 1 saat oldu ve yara berbat durumda. Bu mevzu şaka değil Joel. Bu kızı Tommy'ye götürmek zorundasın. Bu grupla takılıyordu. Onun haberi vardır.
Yo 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 yo. O senin macerandı. Bu beni hiç bağlamaz.
Evet bağlar bak. Burada bana minnet borcu hissetmen için yeterli sebep var. Kızı Tommy'ye götüreceksin.
Siktir.
Araç mı geldi? Evet.
Geldiler.
Oha.
Lan siktir.
Size zaman kazandırabilirim ama hemen gidin.
Ne? Seni burada mı bırakacağız yani?
Evet.
Aklının ucundan bile...
O şeylerden birine dönüşmeyeceğim.
Kafandan vurulmadığın sürece dönüşeceksin diye düşünüyorum.
Daha da zorlaştırmayın.
Savaşabilirim.
Hadi yürü be. Yürü be adam.
Ellie.
Üzgünüm, ben böyle olmasını istememiştim.
Yürü hadi.
Hatırlıyorum burayı sanki ya. Diziden.
İnanmıyorum. Bunu nasıl yaparız ya?
Yeter.
<laughs> Onu ölüme terk ettik.
Yeter.
Hadi gidiyoruz.
Yanımda kal, gitmemiz lazım.
Abi ya.
Gitmemiz gerekiyor.
Ben duvarlarla ilgileniyorum biraz ama.
Hedef devre dışı. İki adamımı indirdi. Anlaşıldı. Sen şu kapıyı aç. Sen benimle gel. Efendim?
İnanmıyorum. Tess. Birazdan burada olurlar.
Gel gel gel. Çözeceğiz mevzuyu. Tabii çatışacağız ama bundan yapmam şart. Geldi lan. Görmüyordur inşallah seni. Nasıl ya? Resmen beni bekliyor ya. Oraya bakması gerekiyor. Ne oldu, korktun mu? Evet. Şimdi indireceğim arkadaşları tek tek. Yeah, işte budur abi. Bana bunlarla gelin ya. Yerlerin niye siyah olduğunu anlamadım ama hala. Galiba dokulardan dolayıdır. Bakalım hemen 2 dakika. Grafikler. Çevre grafikleri ile ilgili olabilir. Ortam kalitesi. Yüksek diyelim. Bir farkı yok ha.
Ne yapacağız?
Tam önümde adam ha. Grafikler, ortam kalitesi neredeydi?
Joel.
Tamam, ben de.
Bak geliyor.
Buradalar.
Ha siktir ya.
Çıkışları kapatın.
Dikkatli ol Ellie.
Ayıp var. Orospu çocuğu.
Tamam. Hadi Ellie.
Tam arkandayım.
Ayağa niye kalkıyorsun diyeceğim de fark etmez bir şey. Çok iyi oldu bu mermiler ya. Gayet iyiyiz şu an.
Ne yapacağız? Joel, buradan nasıl çıkacağız?
Tamam. Bu taraftan gideceğiz. Dikkatli ol, daha çok adam olabilir.
3 tane var garanti. 4 tane oldular. Kaçırdık.
Solunda!
Abi silahı değiştir. Silahı değiştirmedi. Öldü hepsi. Ben bir tane var galiba. Kaçırdım dedim ya az önce. <laughs> Olaya bak ya. Bir dakika, bu heykelmiş. Pardon.
Abi ya.
Ne oldu abisi? <laughs> Abi ya. Bir tane daha geliyor. Sağdan galiba. Biri orada zaten gözümüzün önünde. Bir iki tane daha var.
Göremiyorum.
Çık çık kafanı göster.
Yani kafa bölgesinden vurunca şu kaskları direkt şey yapıyor, atıyor.
Joel, çıkış orada.
Tamam tamam, sakin ol. Mermi lazım.
Huh.
Ha, yetenekler açın. Ha, güzel. 25 diyor. Üretim hızı. Geç ya, üretim hızına ihtiyacımız yok. Bir 25 biriktirip şey yapalım. Şu sallantıyı yükseltelim. Bu ne? Alamıyormuş. Bir dinleyelim, ses kasalım. Şimdi şu an 2 mermim var. O zaman şöyle yapalım. Şu silahı bir değiştirelim. En azından headshot attığımız zaman.
Orada merdiven var.
Görünme.
Bu da bitmiş ki. Park Caddesi, Boston toplu taşıma. Okey.
Peşimizden geliyorlar.
Oha. Hayvan ol hayvanlar.
Dikkat.
Maskeyi direkt taktı. Kızda maske yok. Gerek yok zaten. Yalnız ortam süper ya.
Bu şey varken nasıl nefes alabiliyorsun?
Size demiştim ya.
Gördünüz mü? Hayır, mekan boş. Bir şey görmedim.
Abi.
Bölgeyi arayın. Şunları bulalım ve takırdayanlar gelmeden gidelim.
Takırdayanlar mı? Bekleyeceğim. Eğer beni görmezse çakıyla saldıracağım. Göremiyorum. Gözüme niye ışık tutuyorsun be kardeşim?
Mermi falan yok mu acaba buralarda? Bu takırdayanlar gelirse sıkıntı. Takır takır öldürürler. Ay. Pancar motoru gibiler. Buradan gelmişik zaten, bir dakika. Pardon, buradan gelmedik abi. Oradan geldik. Çıkış orası. Bence içeriden bir yere gideceğiz aynen. Gel lan, nereye gidiyorum? Kız burada. Bu dinleme olayı güzel. Hem takım arkadaşını.
Ben yüzemiyorum.
O zaman sırtıma bineceğin.
Bir yolunu buluruz.
Kayık yapayım sana. Biraz nefes tutalım. Alalım. Sonra tutacağız. Ama burada da yüzülmez be abi. O ben niye oradan geçmedim? Allah Allah ya. Buradan da devam ediyoruz. Su altı çok güzelmiş lan.
Ellie!
İyiyim.
Sen devam et oradan ya. Aha, orada bir bilgi var. Ha, güzel ışık buldu.
Baksana, işe yarıyor.
Topla topla, ileride işimize yarayacak onlar. O bağlantın Frank adında bir eleman. Dışarıda alışveriş yaptığı adam. Boston dememiz gerekiyor. Boston diye okuyoruz da. Planet Amerika'ya girmek istiyor. Mesela Park sokağa çıkışında onunla buluş. Kongre binasının dibinde. Oha, bir dakika, çakma evrak yapmışlar. Takırdayanlar ve izciler kötü bak. Ben bu izcileri çok merak ettim ya.
Tamam. Bu bizde. Sanırım soldan aşağı ineceğiz.
Beni burada bırakmayacaksın değil mi?
Orada bekle.
Bir yere gidemem zaten.
Evet. Eğer de elektriği açmayız yani. Aha, işaret var. Ateş böceklerinin. Bak, geliştirme menüsünü açabilirim. Azami sağlık. 50 diyor. Bu azami sağlığı değiştireceğim ben ilk başta. Buralarda ne var ki abi? Galiba buradan çıkacağız. Yok, buradan da çıkış yok. Oğlum öleceğim lan. Bence burada hiçbir şey yok. Bilmiyorum da şuradan da olabilir yani. Belki şurayı açarız falan. Yok, orada da bir şey yok zaten. He, o zaman okey, aşağı çökelim. Ben bu kızın yanına gideyim, bir yukarı bakayım. Kesin karşı tarafa geçeceğiz. Burayı da öyle bir yapmışlar ki hani bir şey varmış gibi.
Bir şeyler var mı?
Hayır, kapalı.
Karşı taraf. Aynen.
Merdiven var. Onu kullanabiliriz.
Nereden çıkabilirim ben? Sanırım şuradan gidersem, şöyle zıplarsam şunun üstüne, oradan oraya. Evet. Ben bu kızı çekeyim böyle bir dakika. Çok iyi fikir. Bak şöyle yapabiliriz. Atla kızım. <laughs> Olur mu lan acaba? Yani
Bin hadi.
Emin misin?
evet doğru.
Tamam be, tamam. Ah, dikkatli ol.
Merak etme.
Tamam hadi çık çık. Dur lan, nereye gidiyorum bir dakika. Şimdi merdiveni indir bakayım. Zaten bokun içinde yüzüyoruz.
Gel.
Hadi gidelim buradan.
Pompalı lazım bize ya. Ya da böyle bir şey otomatik tüfek AK-47 falan. Gerçi AK var mı bu oyunda bilmiyorum da şey M4 gördüm yani. Askerlerin üstünde vardı M4 de. AK'nin de olabileceğini düşünüyorum yani. AK abi bu. Bence vardır.
Şey bak, Tess konusu. Ne diyeceğimi bile bilmiyorum.
Şimdi beni dikkatlice dinle. Tess konusunu kapat. Tamam mı? İkimiz de sadece kendi işimize bakalım. İkincisi, durumundan kimseye bahsetme. Olur mu? Deli derler ya da öldürmek isterler. Son olarak dediklerimi harfi harfine yapacaksın.
Evet bence de.
Anlaştık mı?
Evet.
Tekrar et.
Sen ne dersen odur.
Güzel. <clears throat> Birkaç kilometre kuzeyde bir kasaba var. Oradaki arkadaşım bana borcu var. Bize bir araba ayarlayabilir.
Oo harika.
Tamam.
Hadi gidelim.